Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün şöyle hemen her şeyi direkt katarak bir tarif paylaşacağım. Bizim de çok yaptığımız yufkalı yumurta. Ee, ama bazı yerlerde omaç falan diyorlar, farklı farklı. Bizde yufkalı yumurta tarifi derler. Birazcık tereyağı attım. Biraz da sıvı yağ attım. İstiyorsanız komple tereyağında da pişirebilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi ben iki kişili olarak hazırlıyorum bunu. Şöyle yumurtalarımı yağım ısınınca kırıyorum. Yufkamı da hemen bu olurken parçalara böleceğim. Önceden de parçalayabilirsiniz. Yani bir zor bir şey değil, basit bir şey ama şöyle hemen bunlar biraz pişerken birazcık da tuz sepeleyeyim şöyle. İstiyorsanız toz biber falan yapabilirsiniz. Tercih sizin. Hemen yufkalarımı böleyim. Şöyle yufkalarımızı ister bıçakla ister elinizle böyle tek gelişe koparacağız. Çok iri olmayacak şekilde. Şöyle. Bu pişmiş yufka. Köylerde bunları çok yaparız biz, kışlık böyle yazlık sürekli böyle dizeriz sinilere ve günlük ekmeği bundan yeriz. İmece usulü herkes birbirine gider, yardım eder, yaparlar. Bunu şimdi böyle böldüm ve şimdi pişmek üzere olan hemen şöyle yumurtalarımı da bir karıştırayım. Önceden hazırlarsanız daha güzel olur. Şöyle, yani yufkaları önceden hazırlarsanız daha iyi olur. Çünkü bu tam pişmeden böyle niyetlendiği an katacağız. Şimdi hemen yufkalarımı da ilave ediyorum ve bunlarla bunları güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Dediğim gibi biraz toz biber, kırmızı biber yapabilirsiniz. Tercih sizin. Evet, yufka, yumurta hepsi birbirine karışacak. Yumurtaya da katabilirsiniz. Şöyle seviyorsanız, katmasanız da olur. Köylerde çoğu zaman katmadan böyle yapardık. Hem doyurucu hem de vitaminli bir tarif. İşte eskilerimiz her şeyden bir çözüm bulmuşlar. Şimdi maşallah teknoloji güzel, tarifler, her şeyler. Şimdiki nesil şanslı. Bizler de böyle büyüklerimizden öğrendiklerimizi Şimdiki nesle aktarmaya, paylaşmaya çalışıyoruz. Evet, yumurtalarla yufkamız iyice karıştı. Hazır şimdi kahvaltılık yufkalı yumurtamız. Şimdi biz köylerde böyle direkt e, ortaya koyarak yiyoruz bu kahvaltılığı. Gene aynı şeyi yufkayla böyle yaparak yiyoruz. Şöyle güzelce yapıp yiyoruz. Tarifi bu. Muhteşem bir lezzet. Konuşamıyorum bile. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeyi nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.